Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Yan köyde saldırı yapacağız ve saldırılarımızı izleyeceğiz. Nasıl saldırı yaptık? E, düşman saldırısı nasıl, onu izleyeceğiz. İlk önce bir altı yedi tane saldırı yapalım. Hmm. Bir yıldız alabilirim. Kalkalım. Şöyle. Buraları alayım. Böyle. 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 Kaç yıldız alabileceğiz? Bir yıldız bile alamadık. Her yere ateşini alalım, zaten kaybettik. Rakip nasıl saldırmış onu izleyelim.